Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün bir sonraki sezonun kostümünü sizlere göstereceğim. Şu ana kadar 3 görüntü buldum, bunları sizlere bu videoda göstereceğim. Videoya geçmeden önce destek vermek için abone olur musun canım kankam, seni seviyorum. Siz abone olurken ben de hemen videoya geçeyim. Şimdi gençler, bildiğiniz üzere yarın yeni sezon geliyor ve bu yeni sezonun kostümü bir içerik üreticileri tarafından paylaşıldı ve story'de gelecek etkinlikler bölümünde bu kostümde vardı ve Orf Clans'ın resmi hesabında göz emojisi paylaşıldı, zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Ve Orf Clans'ın tüm sosyal medya hesapları bu profil fotoğrafı oldu, isterseniz gidip bakabilirsiniz. Şimdi bir de içerik üreticisinin paylaştığı fotoğrafa bakalım. Bu arada fotoğrafa geçmeden önce gördüğünüz gibi Play Store'da gelecek etkinliklerde yine bu kostüm göründü. Bu da bu şekilde. Şimdi içerik üreticisinin attığı fotoğrafa bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir sonraki kostüm kralın kostümü. Zaten tahmin etmiştim kralın kostümü olacağını, çünkü en son kralın kostümü Nisan ayında Gölge Kral gelmişti. Bu kostümden sonra kesin koruyucunun kostümü gelir demedi demeyin, her neyse. Bu kralın kostümünün adı Clash Festivali Kralı olacak muhtemelen. Bu kostümü neden veya ne için geliyor diye soracak olursanız muhtemelen Of Clans'ın dünya finalleri olacağı için getiriyorlar, yani bunu kutlamak için getiriyorlar. Zaten sürekli duyuruyorlardı, bu dünya finalleri Eylül ayının sonlarına doğru gelecektir. Eğer altın bilet ile ilgili sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Peki bu kostümü öğrendiğinize göre yorumlara yazarak altın bilet alacak mısınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Günün sorusu olsun bu da diyerekten videoyu yavaştan kapatalım. Bu da bir bilgilendirme videosudur. Her neyse, evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Gençler, abone olmayı unutmayın, o kadar emek veriyoruz videolarımıza. Yarınki efsane videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.